Başkanımız Sayın Fatih Mehmet Kocaispir'e bu değerli isimleri Adana'mızda, Yüreğir'imizde buluşturduğu için çok teşekkür ediyoruz ve kocaman bir alkış istiyorum sizlerden. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقين ثم يحيين والذي أطمع أن رب هب لي حكما وألحقني.
Saygıdeğer hemşerilerim, kıymetli misafirler, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sizleri sıcak bir Adana akşamında Yüreğir'de Kültür Merkezi'nde ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz, şeref verdiniz. Göreve geldiğimiz günden itibaren Yüreğir'i Adana'da sanatın, kültürün, sporun, insani faaliyetlerin kalbi, merkezi yapma konusunda bir iddiamız vardı. Bu iddia kapsamında çok şükür bütün zorluklara, dezavantajlara rağmen, pandemi günlerine rağmen, diğer zorluklara rağmen çok değerli isimleri, kıymetli misafirlerimizi Yüreğir'de ağırladık. Gerçekten çok kıymetli, hepimizin yakından takip ettiği bir hocamızı, Sayın Nihat Hatipoğlu hocamızı bugün burada ağırlıyoruz. Efendim, biz hukukçuyuz. Hukukta usul esasa mukaddemdir diye bir söz vardır. Yani usul esastan önce gelir. Yani üslubu beyan aynı ile insan. Önce üslup, önce usul gelir. Sözün gücü son derece kıymetlidir. Cenab-ı Allah Hazreti Musa'yı Firavun'a gönderirken Firavun'a git ve ona yumuşaklıkla konuş buyuruyor. Yine bir ayet-i kerimede Peygamber Efendimiz'e hitaben sen eğer etrafındakilere yumuşak ve itidalli davranmasaydın onlar dağılıp giderlerdi diyor. Dolayısıyla yaşadığımız yüzyılda Müslümanların, yani Müslümanlar olarak bizlerin belki en çok öz eleştiri yapmamız gereken konulardan bir tanesi üslup meselesi. Birbirimizle ilişkilerimizde, toplumla ilişkilerimizde üslubumuzun, konuşmamızın, tarzımızın ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Fakat zaman zaman bunu ıskalıyoruz. Haddi zatında İslam'ın tebliğ metodunda da yumuşaklık ve güzellikle konuşmanın, ifade etmenin önemini hepimiz biliyoruz. Nihat Hatipoğlu hocamız da hakikaten üslubuyla, tarzıyla insanlara tebliğ etme noktasında, İslam'ın doğru anlaşılması noktasında ciddi çaba gösteren ve gönüllerimizi ferahlatan bir büyüğümüz. Onu sizinle, Adanalı Yüreğirli hemşerilerimizle buluşturduğumuz için gerçekten son derece onurluyuz. Ben Sizleri tekrar burada ağırlamaktan, burada misafir etmekten duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Yoğun sıcağa rağmen gerçekten hınca hınç dolu bir salonda Nihat Hatipoğlu hocamızı karşılayacağız. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz, sağ olun, var olun.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Biz de sizi gördük. Biz de öyle çok memnun olduk, mutlu olduk. Allah güzel ömürler, hayırlı ömürler nasip eylesin. Bazıları şikayet ediyor bana, hocam diyor, gençlik bu hale gelmiş. Bize geldiği kadar elhamdülillah gençlerimiz imanlı, dürüstlük. Bizim için en önemli olan Allah katında vermiş sayılıyoruz. Müslümanın niyeti amelinden daha büyük. Örneğimiz var. Örnek kimdir? Hazreti Muhammed'dir. Bizim iki alemde de, iki cihanda da liderimiz, başımız ve önderimiz Muhammed Mustafa'dır. İyilik yaparken de niyetimiz Allah olsun ama Allah niyetiniz Allah olsa bile isabet etmeyebilirsiniz. Dünyanın gereği bu, imtihan bu çünkü. Ama beni şu şu sureler ihtiyarlattı diyor. Yani gelen Kur'an ayetleri beni ihtiyarlattı diyor.
Sayın Başkanımız hocamızı, evet hocamıza hediyelerini takdim ediyorlar. Evet, kültür evlerimizde el emeği, göz nuru hazırlanan bir tablomuz. Adana'mızdan, Yüreğir'imizden, Yüreğir Belediye Başkanımız Sayın Fatih Mehmet Kocaispir'den hocamıza çok teşekkür ediyoruz.